Ben de seni seviyorum canım. Tabii hiç ayrılmayacağız. Ömrümüzün sonuna kadar hep beraber yaşayacağız.
Başkanım ne yapıyorsunuz?
Hiç.
Galatasaray şampiyonluğunu ilan etti.
Nasıl ilan etti ya? Bizim hiç şansımız kalmadı mı?
Kalmadı.
Kalan iki maçı alsak da mı yok?
Yok maalesef.
Bu sesler ne?
Konvoy yapıyorlar başkanım.
Gidin gidin başka yerde konvoy yapın. Ulan 7 yıl oldu bir biz konvoy yapamadık. İmzalar ne durumda?
Vallahi 7500-8000 civarı toplanmış. Çok az kaldı başkanım.
Seçime doğru gidiyoruz desene.
Öyle vallahi.
Ulan koskoca kulüpte beni seven biri yok mu?
Var başkanım. Gel Mustafa.
İşte bu be! İşte bu!
Tribünde sizi herkes istifaya davet ederken tek destekleyen buydu başkanım. Başkanımız Ali Koç.
Ali Koç kim ya?
Bu da tanımıyormuş. Git hadi git.
Yürü restoranta gidip bir yemek yiyelim.
Restoranda kimse yok ki başkanım.
Nasıl yok? Neredeler?
Aşçı ve garsonlar imza vermeye gittiler.
E bir çay söyle bari.
Bakayım çaycı da gitmediyse söylerim.
Gel.
Çayınızı getirdim başkanım.
Sen gitmedin mi imzaya?
Gitmedim başkanım.
Vay be, tek vefalı sen çıktın şu kulüpte.
Ne konuda başkanım?
Başkanlık konusunda bana güveniyorsun değil mi?
Benim mesele biraz farklı başkanım.
Nasıl farklı?
Aramızda kalsın, ben Galatasaraylıyım. Sizden de çok memnunum.
E buna da şükür. Biri memnun en azından.
Başkanım scout ekibiyle birlikte bir oyuncu keşfettik. Menajeriyle birlikte geldiler.
Mevki neresi?
Forvet.
Bu mu lan?
Evet. Bak bak topu nasıl sektiriyor.
Lan bu golcü de geçen seneki gibi olmasın.
Yok yok başkanım, bitiriciliği çok iyi. İsterseniz bir şut çalışmasını da izleyelim.
Bu nasıl şut lan?
Bir de kafa topuna bakın başkanım.
Ne yapıyorsun lan?
Lan bu kafaya da çıkamıyor.
Penaltıyı ama iyi atar başkanım, ona da bakın.
Olmuyor.
Lan böyle penaltı mı atılır?
Top kontrolü iyidir.
Lan sen emin misin bunun iyi golcü olduğuna?
Evet başkanım, Brezilya'dan getirdik. Bonservisi 20 milyon euro.
İyi alın o zaman. Sen dalga mı geçiyorsun lan benimle?
Ne dalgası amca ya?
Lan yıllardır yapıya karşı nasıl bir savaş verdiğimi görmüyor musun?
Evet görüyorum.
Madem görüyorum bu tabela ne?
Ne var ki ya?
Koç yapı yazıyor. Yapıyı ben sanacak millet.
Ha. Vallahi amca inan ki isteyerek olmadı.
Yapı malzeme işlerine girmek istedim. Doğal olarak bizim soyadımız Koç olunca ben de Koç Yapı yapayım dedim.
Değiştirin hemen bu ismi.
Tamam. Ne yapalım peki amca?
Ne bileyim lan. Koç yapıya karşı, Koç yapıyla mücadele. Koç yapıyı yıkacak. Ya işte bunlardan birini yap.
Tamam amca.
Bu Mourinho nerede?
Hatayspor maç kadrosunu ayarlıyor herhalde.
Ne yapıyor lan bu?
Kadroyu kuruyor işte. Havaya paraya atıyor. Düşmeyenleri kadroya koyuyor.
Heh, kadro hazır ko.
Geçen sene ikinciydik. Seni getirdik gene ikinci olduk.
İkinci olduk ama biz var veya clean.
Taraftar sadece bana değil sana da tepkili.
No problem. Vermek benim tazminat, ben gitmek.
Ne kadar lan bunun tazminatı?
15 milyon euro başkanım.
Yuh. Yok yok, sen de devam etmek.
Tüh, ben var gelecek sezonun kadrosunu ayarlamak.
Şimdi ne yapıyor?
Gelecek sezonun transfer listesini hazırlıyor.
Oo, forvete Lukaku gelmek.
İnşallah seneye de ikinci olmayız.
Başkanım eğer var ya ikincilik bir başarı olsaydı sizden başarılısı yoktu vallahi.
Yaksam ellerine, sürme çeksem gözlerine. Kına.